Aman da benim güzel kızlarım. Pürsüçan'da var mıdır benim kızlarım gibisi? Aa Fatma bak ne derler, karısız ev bülbülsüz kafestir derler. Var mıdır Pürsüçan'da benim karım gibisi? Ne Pürsüçan'ı? Makedonya'da yoktur be. Hatta Osmanlı topraklarında yoktur. Hatta bu dünyada yoktur. Hatta öbür dünyada yok.
Ramiz efendim.
Efendim?
Biraz fazla şişirirsin Ramiz efendi. Bak çocuklar güley. Eğer değilsin ama fazla oluyor biraz.
Ne gülersiniz? Ben yüreğimin dediğini söylerim sana.
Ey söylemiş yüreğin.
Ya. Hadi bakalım.
Hayırlı bayramlar babiçko.
Hayırlı bayramlar Hatice Hanım. Bak seninle konuştum, sebebi bayramdır biraz.
Ne oluyor bile? Siz dargın mısınız baba kız?
Yok bir şey, bayramlaşırız.
E haydi haydi.